Kuruluşunun 104. Yılında Millî Türk Talebe Birliği. Allah Celle Celaluhu'nun "O günler öyle günlerdir ki biz onları insanlar arasında döndürür dururuz" ayeti hükmünce takdir ettiği 700 yıllık ömrünü, dini mübini İslam'ı yeryüzüne hakim kılmak için cihatla geçiren muhteşem Osmanlı, dış güçler tarafından içerideki bazı gafil ve hain kimselerin kullanılmasıyla cihan harbine sokulmuş ve millet ateşe atılıp küfrün eline ikram edilmiştir. İçine düşülen bu durumdan memleketi kurtarmak isteyen o günkü Darülfünun, bugünkü üniversite gençliği, 1916 yılının ortalarına doğru Türk Talebe Birliği'ni kurmuşlar, ardından da birçoğu cephelere giderek şehit olmuşlardır. Savaş yıllarından sonra Millî Türk Talebe Birliği, Türk Yüksek Tahsil Gençliğini, aralarda uğradığı bazı kesintiler haricinde, başındaki idarecilerinin bilgi ve gayretleri oranında dış güçlerin ajanları vasıtasıyla estirilen kuzey ve batı rüzgarlarından korumuş, gençliği bu memlekete sahip çıkacak bir gençlik olarak yetiştirmeye gayret etmiştir. Özellikle 1971 yılında genel başkan olan Muhterem Ömer Muhammed Öztürk, Millî Türk Talebe Birliği'nin hakiki gayesini yerine getirmesi yolunda ideal bir şekilde yönetmişler ve hakiki hedefine taşımışlardır. 1971'e kadar sadece kamuoyuna yönelik ve belli mihrakların kontrol ve desteğindeki faaliyetlerinden öteye gidemeyen, Türkiye'deki güdümlü kör dövüşün bir aktörü durumunda olan Millî Türk Talebe Birliği, 1971'de Muhterem Ömer Muhammed Öztürk'ün genel başkan olmalarıyla siyasi birçok kurumun Millî Türk Talebe Birliği'ni kendi çıkarları için kullanmak istemesine rağmen, hiçbir mihrakın kontrolü ve desteği olmaksızın Türkiye'nin en güvenilir teşkilatlarından biri olmuştur. Gençliğin eğitimi için birbirinden değerli kurumlar, kurslar ve enstitüler kurmuştur. Muhterem Ömer Muhammed Öztürk'ün kazandırdıkları bu ruh ve ivme ile Millî Türk Talebe Birliği 1980'e kadar aynı misyonunu devam ettirmiştir. Türkiye'de solun temsilciliğini yapan bazı fikir adamlarının dediği gibi, buna engel olmak için Türkiye'de bir ihtilal yapılmıştır. 12 Eylül 1980'de memleket idaresine el koyan askeri yönetim tarafından faaliyetten men edilmiş, kapatılması neticesinde gençliğin yetişmesine yönelik sorumlulukları ve tüzüğü gereği bütün mevcudiyeti Fatih Gençlik Vakfı'na devredilmiştir. Ramazanoğlu Mahmud Sami Kuddisesirruhu.com 4 Aralık Mevlana Takvimi.